Kanalıma hoş geldin. Ben Ecem. Bu videomda bir önceki videoda anlattığım gibi diyete başladım arkadaşlar. Ve bu hafta boyunca neler yaptığımı göstermek istiyorum. Aslında bu hafta atmayacağım. Yine anlatamamışım, çıldıracağım şimdi. Şimdi ne yaptım aslında ben de tam bilmiyorum ama böyle bir hafta boyunca ne yaptığımı kısa kısa kesitler halinde koydum videoya. Eşek balıklılığımdan, eşekliğimden, balık hafızalığımdan <laughs> her şeyi çekmeyi unutmuşum. Yediğim şeylerin çoğunu çekmeyi unutmuşum ama çekebildiklerimi koydum. Çoğunu dışarıda yemişim. Aslında diğer videoya nazaran biraz da böyle dışarıda neler yenebilir gibi bir fikir olur size de bence, öyle düşünüyorum. Bu şekilde diyetime devam ediyorum arkadaşlar. Bırakmadım, bırakmam. Size bir önceki videoda dediğim gibi ben söz verdim. Bir şey aklıma koyduysam bunu yaparım. Bu arada şöyle kısacık bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendi hedeflerim doğrultusunda videolar çekiyorum. Kendimi anlatmaya çalışıyorum. Sizlerle bir şeyler paylaşıyorum. Sizleri hayatıma dahil ediyorum. Ben de sizin hayatınıza dahil oluyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Çevremden gelen olumsuz yorumlar beni asla üzmüyor. Umurumda da değil. Bana böyle yakın görünen insanlara, bana destek oluyormuş gibi görünüp arkamdan <laughs> yani saçma sapan konuşan insanlara, benden yaşça büyük insanlara sevgilerimi yolluyorum. İleride insanlar biliyorsunuz bir şeyler başardığında, bir hedeflerine ulaştığında daha sonra siz geliyorsunuz. O yüzden daha sonra geleceğiniz insanların arkasından bıçaklamayın. Bunu da buradan böyle bir ufak kamu spotu niteliğinde söylemek istedim. Mesajı alan almıştır diye <laughs> düşünüyorum. Bu şekilde o zaman videomuza geçelim. Hazırsak başlayalım şu kahrolası diyete. Evet, şimdi kahvaltımı ettim. Annemle yine <laughs> dişçiye gidiyoruz.
Yine dişçiyle. Taşlarım var.
Saçlarını pembe yaptım. Mükemmel olmamış mı? Görünmüyor tabii şu an çok ama daha detaylı gösteririm. Müthiş olmuş.
Şimdi eve geldik. Benim Trendyol'dan kargom gelmiş. Yemek yedim, böyle bir tansiyonum tavanlattı. Kargom vardı. Şu her yerde gördüğümüz terleten cinsten tight ve bir üst aldım. Onu denemek <laughs> istiyorum. Çok merak ediyorum açıkçası. Çünkü çok fazla reklam yapılıyor. Göstereyim hatta şöyle bir şey. Bakalım deneyeceğiz. İşe yarıyor mu yaramıyor mu onu da paylaşırım haftanın sonunda. Böyle. Şimdi yürüyüşümü bitirdim. Şu aldığım şeye ben hayatımda böyle bir terlemedim yani. Hiç terlemem normalde ama yani sırılsıklamım. İlk başta böyle bir 10 dakika falan hiçbir şey olmadı. Hatta diyorum ki içimde videoda derim işte hiç işe yaramıyor <laughs> boşuna almayın falan. Sonra 10 dakika geçti. Böyle içim böyle bir daraldı. Sırılsıklam oldum. Bilmiyorum, şimdi üstümü değiştireceğim falan. Bence kesinlikle işe yarıyor. Çünkü ben normalde hiç böyle asla terlemiyorum yani yürürken. Öyle. Günaydın. Bir dakika şöyle geçeyim ben. Sabah kalktım, kahvaltımı edemedim maalesef. Bugün anneanneşko coşkomu <laughs> dişçiye götürüyorum. Böyle kahvaltımı çekerim, öğleni çekerim. Böyle bugün ikinci günümüz arkadaşlar. Tam gaz devam ediyorum. Asla pes etmek yok. Bu şekilde görüşürüz. Şimdi yemeğe geldim. Şimdi size bir irade örneği göstereceğim arkadaşlar. Bakın ne yiyoruz. Daha ikinci günden olana bakar mısınız? Bu olan ayıp değil mi? Ayıp. He? Ecem, sabrını koru. Ne olur bak. Allah'ım nasıl güzel kokuyor. Ay, bakar mısınız? Kararımızı verdik, pes etmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bugün ben dışarı çıktım. Arkadaşlar kış mı geldi benim mi haberim yok. Ben bütün kışlıklarımı geçen hafta falan kaldırdım. Bütün yazlıklarımı çıkardım. Allah'a şükür bir şunu kazağımsı, yarım kazağımsı şeyimi kaldırmamışım. Çünkü bugün yani dondum, az kalsın mont alacaktım kendime. Queen özlemişsinizdir.
Dün çekemedim çok fazla. Şimdi sabah kahvaltımı ettim. Daha sonra şimdi dışarı çıkacağım. Olana bakar mısınız? Bak. <laughs> Yani başka yer kalmadı mı çıkacak? Tek sorun bu. Duyuyorsun beni. Umarım cevabını vermezsin. Böyle dışarı çıkacağım şimdi. O zaman konuşuruz. Bay bay. Bakın yine dağıttım buraları ama değişik böyle bir şeyler giydim bak. Bak benim ne kadar ince duruyor bunun, değil mi? Arkası yine dağıldı. <laughs> Hep böyle oluyor. Ne yapayım? Ne yapayım? Siz giyinirken nasıl toplu olabiliyorsunuz acaba? Sinirimi bozmaya başladı şu burnumdaki şey. Videoları izliyorum çektiğim. Ya tam burnunun ortasına çıkar mı bir insanın sivilce? <sighs> Nasıl geçireceğim acaba bunu? En iyisi oynamamak ama çoktan oynadım bile onunla. <laughs> Şimdi <laughs> yemeğe geldik. Biraz erken oldu benim için. Biraz canım sıkkın. Yemem. <laughs> Yemeyeceğim. Canım sıkkın arkadaşlar. Yani saat 3 şu an. Sabah 10'da kahvaltı ettim. Yani akşama kadar büyük ihtimalle çok acıkacağım. Yanımdaki <laughs> caydırıcı faktör <laughs> sürekli ısrar ediyor bana. Ama pes etmek yok tabii ki. Bakalım. <laughs> Patlıcan sade.
Közlenmiş.
Közlenmiş pul biberli. Evet, salatamız da geldi. Bol yeşillik. Böyle. Şimdilik.
Diyorum.
Yemiyorum, yemeyeceğim. Yemiyorum. Yaptığı ayıp şu an. <laughs> Çok terbiyesizlik yapıyor. Günaydın. Sesim gelecek mi acaba oraya? Neyse ben biraz anlatayım bakarım. Sonra gelmezse şey yaparız. Minibüs yolunun oradan yürüyorum çünkü. Kesin beyninizi şey yapacak bu görüntüler. <laughs> Uyarı. Ses çok fazla bağırıyorsa bu kısımları atlayabilirsiniz. Zaten boş yapacağım. Şimdi sabah kalktım ben. Deli gibi uykum var bu arada. Şeyi merak ediyorum ya. Şimdi ben Queen'i gezdiriyorum sabahları, tamam mı? Ay nefes nefese kaldım burada. Queen'i gezdiriyorum. Sonra eve gidiyorum. Nerelere yürüdüğümü falan unutuyorum. Nasıl bir artık kafayla gezdiriyorsam garibimi. <laughs> Bir tek bana mı oluyor sabahları? Bir de şeye şaşırıyorum böyle. Hayvanı gezdirmeye çıkıyor kadın ya da adam. Pür böyle giyinmiş falan, süslenmiş. Nasıl? Ay kaşlarımı ne kadar çatmışım arkadaş. Sanırsın Gargamel.
Hiç güzel olmamış bence.
Herkese merhabalar. Yeni bir günden, yeni bir lokasyondan <laughs> açıyorum videoyu bugün. Bugün karşıya geçtik. Şansa yağmur başladı. Öyle. Bakalım ne yiyeceğiz, ne yapacağız. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben hep böyle yüzümü farklı yaptığımı fark ettim. Sen de videolarda fark ediyor musun? Çok titriyorum. Mesela durmak istiyorum. Günaydın. Ay nasıl yüzüm gözüm her şeyim şiş. <laughs> Konuşacak şeyim yok. Vallahi diyet fena gitmiyor. Biraz yorucu. Yani sabahlara kalkmak. Finallerim falan filan bir şeyler başlıyor herhalde. Öyle bakalım. Yapacağız bir şeyler, halledeceğiz. Eve geldim. Çok yoruldum. Deli gibi yoruldum. Selim'i şeye götürdük. Luna Park'a. <laughs> Hiç böyle şeylerin insanı değilim galiba. Çocuk şeylerine binmeme rağmen <laughs> ikinci alette diyorum ki başım dönüyor, kusacağım galiba. <laughs> 5 yaşındaki çocuklar biniyor. Neyse, bu hafta çok bir şey çekemedim fark ettim ama size böyle haftalık video atmak istediğim için sanırım bu video biraz kısa olacak. Haftaya olan video daha güzel olacağıma ben inanıyorum. Daha güzel sonuçlar alacağıma. Bu haftalık böyle olacak. Benim eşekliğimden <laughs> o yüzden çok özür dilerim. Böyle bugünü kapatıyorum. Yatacağım artık. Son gösterdiğim şeyden sonra hiçbir şey yemedim. Artık birazcık bıktım <laughs> diyebilirim yani. Şöyle o kadar böyle nimet sonuçta, hani bir şey demek istemiyorum ama çok böyle tatsız tuzsuz şeyler gibi görünmese de aslında bir süre sonra insan böyle bıkıyor. Hani bir şey yemek istemiyorum raddesine geldi.
Bakalım yani bunu atlatmak istiyorum. Çünkü bu diyet benim hani böyle yeni başladığım bir diyet değil yani biliyorsunuz. Bayağı bir süre yaptığım bir şey daha öncesinde. O yüzden sıkıldım ama bakalım. Bu hafta böyle oldu. Haftaya daha iyi olacağına ben inanıyorum. Yarın görüşürüz. İyi geceler. Kapatamadım. Hareketler hareket. Bu arada şakayı makaya geçtim. Şu kahveyi mutlaka alıp deneyin. Mutlaka. Mükemmel. Ben bir hata yaptım. Dünyanın en makyaj yakışmayan insanı ben olabilir miyim acaba? Şeye dönmüşüm. <laughs> Ay, çok sinir oldum. Firavun gibi. Gerçekten şu ketay mıdır? Ne zıkkımsa bunu yapabilen yani tebrik ederim. Şurama sürdüm. Şimdi dışarıda çıkmam lazım. Zaman geç kaldım. Silemiyorum da. Video çekene kadar sil diyeceksiniz ama onu silmem için hepsini silmem lazım. <laughs> Çok kötü. Neyse idare edeceğiz bugün. Bir kere daha yakından görün istedim. <laughs> Yarısını yemişim.
Benim tabağa çek bence. Daha Ama tavuk şiş duruyor.
Sende de boş.
Hı.
Videoyu izledin, bitirdin. Umarım beğenmişsindir. Eksik kısımlar için çok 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 özür dilerim. Haftaya olan videoda bunu telafi etmeye çalışacağım. Ölçümlerimi yapacağım. Bu hafta ölçülmedim. Çok şişim diye. Haftaya ölçüleceğim. Umarım senin için güzel bir motivasyon olmuştur. Yine ben devam ediyorum. Sen de devam et. Beraber yapacağız. Bu ilk haftamız, daha önümüzde bir yol var. Daha cheat day'imizi yapmadık. Cheat day videosu da gelecek. Böyle deli gibi böyle her şeye saldırdığımız video. O yüzden senin de içinde böyle hani Ecem keşke şunu çeksen ya, bunu izlemek istiyoruz biz dediğin videolar varsa, fikirler varsa aşağı yorum bırakabilirsin. Videomu beğendiysen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etme. Çünkü biz her şeyi başarabiliriz istersek. Biz bir şeyleri başardıkça o bizim yanımızda olmayan insanların hepsi bizim yanımıza teker teker gelecekler. Ve ben de senin hedefine ulaşacağına inanıyorum. Sırf bunu görmek için başaralım beraber. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu da bununla çektim arkadaşlar. Hava böyle bir 30 derece falan. Ben sırf bunu aldım, böyle pembe renk beni açıyor diye bunu <laughs> giydim.
Şimdi yani görün fedakarlığımı şu güneşte, bu sıcak havada. Sizin biraz da içiniz açılsın. Bütün karamsarlıktan kurtulalım, kurtulalım diye <laughs> açık renkli bir şeyler giymek istedim. Bu şekilde neyse yine uzattım ben her şeyi. Görüşmek üzere. Bay bay.